Sevgili arkadaşlarım, ofis çalışanlarının motivasyonunu arttırmak için bugün süper bir oyun oynayacağız. Bu benim çocukluğumda oynadığım bir oyundu, süper bir şey. Şimdi şöyle, Çağdaş arkadaşımız kendisini Cemal arkadaşımızın üzerine güvenli bir şekilde bırakacak. Cemal de onu tatlı kollarıyla arkadan kavrayacak. Biz buna güven oyunu diyoruz. Bu şekilde bu oyunla birbirimize olan güvencimizi arttıracağız.
Yok. Ben bir şey söyleyeyim yalnız. Ben tutmam.
Çok ayıp ama ya.
Ne demek tutmam ya? E sen tutmazsan o neye güvenecek? Sen tutacaksın. Sen tutman olur mu ya?
Bana da güvenmeyiversin. Başkalarına güvensin abicim. Allah Allah ya. Ben sana kullanılmış çocuk bezi atsam böyle ıslak ıslak tutar mısın?
Asla.
E bak, sen tutar mısın Deniz? Yiğit Bey? Kimse tutmaz abicim. Ben de tutmam.
Ben tutarım.
Tutacaksan tut.
Gerçek bir ofis arkadaşısın Çağdaş'cığım.
Gel moruk gel.
Bak o da benim içime sinen bir hareket değil ama oyun bozulmasın diye şey yapacağım.
Gel gel sen bırak kendini, bırakmak iyidir.
Bana bak, insan gibi tut ha.
Ya sen bana güven.
Ha.
Bırak kendini.
Ha.
Bırakmak iyidir, güzeldir.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes kendine bir eş bulsun. Herkes kendine bir eş bulsun Metin'cim, hadi. <clears throat> Neşe Hanımcığım, güçlü kollarımda güvenin keyfini sürmek ister misin?
Madem herkes kendine bir eş buluyor, ben de eşliğinizi kabul ediyorum Gazi Bey.
Eş olalım mı?
Niye bana geldin ki?
Herkes eş oluyor. Başka kimse size gelmedi yani. Var mı başka gelen?
Ne yapayım, üzüleyim buna yani, ne yapayım? Şurada bir şey okuyorum, rahat bırak lütfen beni.
Evet arkadaşlar, beklenen an geldi. Şimdi arkanızda güvendiğiniz kişi var. Ben saydığımda kendinizi bırakın. Hazır mıyız? 3, 2, 1.
Tuttu.
Tuttum da bir şey soracağım. Çok fazla güvenmek iyi değil mi acaba? Benim de belim büküldü. Ha. Ne yapıyorsun? Tek başına bırakıyorsun kendini. Ne yapıyorsun?
Gazi Beyciğim bırakabilirsiniz artık bence.
Yo yo, ben rahatım, biraz daha kalabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Gazi Bey lütfen.
Aa, ben rahatım.
Lan niye tutmuyorsun beni? Kaseyi çatlattım ya. Ah!
Moruk çok kaşındın ama ya.
Kaşındın mı? Oğlum sen var ya. Ah! Sen bittin lan. Biz aşiretiz lan. Aşiret çocuğuyum ben. Ah! Ah! Pis herif.
Oğlum bak hesabımız bitmedi. Bu işi göreceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi partnerlarımızı değiştirelim. Partnerlarımızı değiştirelim lütfen.
Oyun oynuyoruz ya. Soyutlamayın kendinizi. Gelin. Oyun ya.
Güven oyunu. Tamam. Tamam sen geç, ben tutarım seni.
3, 2, 1.
Tamam, güzel.
Evet, şimdi bir daha değişelim.
Tamam. Bu kadar oyun yeter, ben kendimi bırakmayacağım.
Güven bana.
Olmaz. Düşeceğim, bir yerine bir şey olacak, bir sakatlık çıkacak. Kaldıramazsın beni.
Kaldırırım.
Deniz Aslan, ben ağır adamım. Taşıyabilecek misin beni? Kaldırabilecek misin?
Taşırım.
Hadi bakalım.
Evet. 3, 2, 1.
Neden bırakmadın kendini?
Neden bırakmadım biliyor musun? Güvenmedim sana.
Evet arkadaşlar, herkes partner değiştiriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.